Gördü, herkes duydu. Milyonlarca dolar harcanarak ormanlık bir alanı talan ederek inşa ettikleri, milletin sarayı dedikleri kaçak saraya piknik yapmak için gelen üniversitelilere nasıl müdahale edildiğini bilmeyen kalmadı. Tüm ülkeyi soyup ayakkabı kutularına sığdırdıkları yetmiyormuş gibi oynadığımız karpuzlu topu da çalarak bize ait olan her şeyi nasıl gözlerini diktiklerini bir kez daha kanıtlamış oldular. Bugün buraya topumuza sahip çıkmak için ve bizden çalınan her şeyi olduğu gibi topumuzu da geri istemek, suç duyurusunda bulunmak için toplandık. Biz o sarayın önüne bunların maskesini düşürmeye gittik. Halkın vergisiyle milyon dolarlar harcanarak inşa ettikleri kaçak sarayın reklam ettikleri gibi milletin sarayı olmadığını çok iyi biliyorduk. Ve biz o gün oraya bunu göstermeye gittik. O kaçak sarayın olduğu yerde eskiden piknik yapardık. Arkadaşlarımızla gider top oynardık. Şimdi ise yakınından geçmek ne kelime. Bir diktatör oturmuş tek başına oraya vergimizle altın bardaklarda içeceklerini yudumluyor, milyon dolarlık sofralarda iftar yapıyor. Muhtarları toplayıp vaaz veriyor. Yalakalarını toplayıp resim çektiriyor. Pikniğimize izin vermeyeceklerini biliyorduk. Ama piknik için götürdüğümüz iki liralık plastik topa göz dike dikeceklerini inanın biz de bilmiyorduk. Hadi diyelim ki on yedi yirmi beş Aralık montaj. Sormazlar mı bu da mı montaj diye? Milyonların gözü önünde bir tane plastik topu gasp etti saray muhafızları. Onlar inatçıysa biz daha inatçıyız. Onlar bir tane plastik topa kafayı takarlarsa biz de takarız. Biz ki bir ağaç için ülkeyi ayağa kaldıran gençleriz. Bir plastik top için sarayı uykusuz bırakırız. Bugün biz burada bir tane yürekli savcı arıyoruz. Hukuk fakültesinde gördüğü dersleri iyi anlamış, hukuk bilen ve öğrendiği bilgiyi, bilgiyi kullanacak bir savcı. Bu kadar insanın gözü önünde gerçekleşen gaspa dava açacak, Zat-ı şahaneyi, zat-ı şahaneden korkmayan bir tane savcı. Ve sesleniyoruz. Polisinize, tomanıza, korumanıza, sarayınıza, televizyon kanallarınıza, yandaş gazetelerinize, paranıza, pulunuza güvenmeyin. Bizim billboardlarla ilan, ilan verecek paramız yok. Medyayı emrinize alacak olanaklarımız yok. İstediğimiz zaman etrafımıza topladığımız dal kavuklarımız yok. Ama milyar dolarlık sarayınızı yeri geldiğinde bir plastik topla beş para, paralık edebilecek kadar haklıyız. Bu halk sizin ne olduğunuzu biliyor. Bu halk kimin ne, kimin haklı olduğunu görüyor. Ve sizin günleriniz geride kaldı. Halktan özür dilemeye, özür de yetmez, af ve merhamet dilemeye başlasanız iyi edersiniz. Alın size güzel bir fırsat. Topu geri verin, hırsızlık yaptığınız için özür dileyin. Küçük ama önemli bir başlangıç olur sizin için de.
Gururumuzsunuz gençler. Topa ve tenezzül ediyorlar.
Evet, şimdi avukatım Fahri oğlum ve ben içeri girip suç duyurusunda bulunacağız. Hepinize kolay gelsin.
Topumu istiyorum. Ağlama çocuğum, ağlama, alırsın topunu.
Arkadaşlar.